Simsiyah bulutlar kapatmış gökyüzünü. Güneşe mahkum etmişler yeryüzünü. Sanki birbirlerine gireceklermiş gibi. Kıvılcımlar, sesler birbirine karışıyor. Meraklı bekleyiş yukarı çevirmiş yüzünü. Fırtına ha koptu ha kopacak. Korku, endişe sağa sola koşuşacak. İnsanlar, tüm canlılar felaket olacak gibi yuvalarına, kapalı mekanlara akıp pencerelerini, kapılarını örtüp kapatacak. Bir çocuk yüzünde tebessüm, yukarıda parmağı, cılız bir ışık hüzmesi deliyor, yırtarcasına karanlığı. Çocuk güldükçe huzme de büyüyor. Grilik renkliliğe büründükçe tabiat canlanıyor. Gülerek, oynayarak karşılıyorlar aydınlığı. Karamsarlık ve endişe çöktükçe yüreğimize, yenik düşer, teslim oluruz ümitsizliğimize. Bir çocuk yüreği gibi saf ve tertemiz, uzatmalıyız parmağımızı gökyüzüne. Umutla, sevgiyle, hasretle koşmalıyız sevdiğimize.